Ay Allah'ım ya, herkese rezil olduk.
Hiç sorma ya. Yarın gazetelerde boy boy fotoğrafımız çıkacak.
Ay evet. Ya Ali, bizim ne manyak ailelerimiz var. Ne yapacağız biz bunlarla? <laughs> Safiye abla resmen yengemin ağzına marulu tıkadı.
<laughs> Bir ara baktım Hasibe anne yengeme tokat atarken poz veriyor.
Ay Allah'ım ya.
Ama bu arada Sinem'i pastanın üstüne iterken gördüm seni. Gözümden kaçmadı.
Aa, ne etmesi canım? Yanlışlıkla çarptım ben ona. O da düşüverdi hemen.
Hadi bırak. Bariz bir şekilde beni kıskandın.
Yok artık Ali, daha neler. Ay bir defa o çirozun nesini kıskanacağım ben ya?
Çiroz mu?
Evet. Yani kıskandığımdan söylemiyorum. Gördüğümü söylüyorum.
<laughs> Hadi bakalım. Öyle olsun Mavi Hanım.
Ya bak ne diyor hala? Gıcık.
Ya Cemal, şu halime bak ya. O kadar para verdim elbisemin, başımın, üstümün haline bir bak ya.
Lan tamam bir şey olmaz, alırız bir tane daha ya.
Ya şu hale bak ya. Alt tarafı bir tuvalette kilitli kaldım, bir çıktım. Bütün aile doğum günü pastasına dönmüş ha.
Rezaletin alasını sen çıkardın. Ne işin vardı lan kadınlar tuvaletinde?
He.
Bir de gerizekalı gitmiş cama sıkışmış, iyi mi? Garsonlar geldiler söylediler var ya, tansiyonlarım arşa fırladı.
Anne?
Annem.
Sen çıplak ayakla mı yürüdün?
Ay kızım yok. Daha da bir daha topuklu ayakkabı giyersem eşekler depsin beni inşallah. Neyse sevgili dünürlerim, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a ısmarladık.
Bu kadın hayatımdan gitmedikçe yaşamıyorum.
Hoş geldiniz. Abo, eğlence nasıl geçti kız?
Çok güzel geçti Birgül. O kadar çok eğlendik ki sorma yani. Kız ne soruyorsun lan? Ne soruyorsun? Hadi
yürü. Yürü lan benim gerizekalı kardeşim, yürü, yürü.
Yürü hele. <laughs> Şunlara bak.
Ya şunlara bak. Resmen savaştan çıkmış gibiler.
<laughs> Göreçki meydan taarruzu.
<laughs> Gerçekten öyle ya.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.